Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni bir puzzle'la karşınızdayız.
Eskilerden
Ama kaç parça Hiranur?
1000.
1000 parça.
Dur şuradan keseyim.
Diğerleri 100 parçaydı. Biraz zorlayalım dedik. Başarabilir miyiz?
Başarırız, başarırız.
Başarırız.
Hadi başlayalım.
Bunları
Öbürlerini başardıysak bunu da başarırız.
Diğerleri yüzlük tamam. Bu binlik biraz zor olacak sanki.
Anne ben de bunu kesiyorum.
Şuradan, şuradan.
Nerede? Bak.
Şöyle şuradan kaldır bakalım.
Anne açmadı diyordun, döküldü diyordun. Her şeyi döküldü anne. Her şeyi döküldü.
Dökülmez. Şunları topla bakalım Yıldız tane.
Keşke rafadan tayfalı olsaydı ya.
Tamam.
Vallahi onlar çocuksu Hiranur. Bu daha başarılı olacak sanki.
Burtuşkinli, burtuşkin.
Şunu çek şimdi. Evet. Açın bakalım.
Vay canım, minnacık ama bunlar.
Vay. Bir bakayım.
Minnacık çok minnacıklar.
Bir bakabilir miyim?
Ama açamana ben açsam.
Bu çok zor geçecek. Bu bir gecede bitmez gibime geliyor.
Evet.
Bitmez bitmez.
Yarın gece biter. Yarın gece biter.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi. Yarın gece bitiririz arkadaşlar. <laughs> Yarın gece bitmez.
<laughs>
Bu en son biter. Bir sene kadar biter bence anneciğim.
Bakalım, hayır aşkım, Allah korusun öyle deme. Bakalım şimdi ne kadar sürecek. Başlıyoruz.
1000 parçalık 1000.
Başlıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar buna da ilgili.
Arkadaşlar,
Minnacık.
şunlara bakar mısınız?
Anne benim küçüklerimden biri bu bebek.
Bir şey değil mi?
Anne. Anne.
Kızlar efendim.
Ben bebektim yani.
Anne bak şimdi
Kendimi oyuncak zannediyordum.
Ben bir şey diyebilir miyim? Bu
çok
Mükemmel.
çok zor. Önce yapacağım şey bence, bak şuradaki çiçekler var ya, onları ayıralım.
Bunun aynısı nasıl yaparım? Aa, bu renk, bu renk, bu renk, bu renk.
Evet. Evet, morları ayıralım. Ondan sonra da evleri ayıralım.
Beraber ayıralım mı?
Evet, beraber ayıracağız. Hadi bakalım.
Anne bırak. Bu da beyaz çok olmuş bunu.
Evet. Şimdi pembelerimizi ayırdık mı?
Pembe mi?
evet.
Mor, mor, mor.
Aa, pardon, mor mor mor. Şimdi Hiranur,
Efendim.
Anne.
sen beyazları ayırıyorsun.
Anne beni göstersene be.
Ben yeşil yapraklıları ayırıyorum, tamam mı?
Anne dur. Anne beni göster.
Yıldız Tanem her zamanki gibi bizimle ilgilenmiyor. Kendi çapında
Anne bir
Anne beni
eğleniyor.
saniye bir
göstersene.
Diğer puzzle'larımız da burada.
şey söyleyeceğim.
Anne.
Evet.
Bunları göstersen.
Anne.
Oo.
Çok hızlı gidiyor.
Evet. Devam ediyoruz. Hiranur.
Efendim.
Yorucu mu?
Anne bana bir şeyler arıyor.
Çok yorucu.
Çok yorucu.
Anne bana bir şeyler arıyor.
Ne oluyor?
Ay. Ne yapıyorum?
Aa. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunlar anne düşüyorlar.
Ne düşüyor?
Çiçekler bunlar.
Tam onları alta koyalım. Bekle bir saniye.
Ay.
Devam.
Tamam devam.
Devam devam.
Evet. Hira.
Arkadaşlar çiçeklerimi şöyle.
Gerçekten kendine güveniyor musun?
Çiçeklerim şöyle.
Ya niye güvenmeyeyim ya?
Şekil çok tatlı.
Buraya koy. Mor çiçek mi? Heh.
Evet mor.
Güveniyor musun gerçekten?
Tabii ki güveniyorum. İnsan kendine güvenmez mi? Sen güveniyorsun demek.
Ya güveniyoruz tabii ki ama.
Anne bunları yapabiliyorsak bunu da
Anneciğim o parçaları büyüktü, artı 100 parçaydı. Ama bu 1000 parça.
Ama bu bebek.
Ve parçalar çok küçük.
Ama bu onun bebeği.
Evet aşkım, parçalar çok küçük.
Ne zaman bebek?